<laughs> Afiyet olsun efendim. Çoluk çocuk yemek yiyorlar burada arkadaşlar. Evet. Mercan abinin keşfetmesi sonucu. Ayının yanına geldim. Lan döktün hep lan döktün lan. Arkadaşlarla her zamanki kullandığımız kullandığımız güzergahı kullanıyorduk. E, çöp konteynerlerinin ortada e, birden ayı gördük. Ondan sonra bir anlık panikle kaçışmaya falan başladık. Ondan sonra işte düştük falan. Hemen toparlandık. Allah'tan ayı bize saldırmadı. Yaralama falan olmadı yani. Bu konudan şanslıyız. Ayı sonra yukarıya doğru kaçtı. E, büyük ihtimalle açtı. Aç olduğu için e, çöp kutularına saldırıyor genelde ayılar. Biz de şaşırdık. Hava zaten sisli puslu e, tipi yağıyordu. E, o havada çıkacağını hiç tahmin bile etmemiştik. Şimdi de Sonra toparlanıp tekrar devam ediyor.